Hepinize selamünaleyküm. Murat Can Yakar videosuna hoş geldiniz. Saat on iki sularında Yusuf'la beraber. Yusuf, nereden geldik biz?
Mezattan.
Heh, ne yaptık? <laughs>
Çip aldık.
Yusuf çağırdı, işte kuş satacağım dedi. Yusuf'la önceden tanışmıştık. Kümeste çok Mardin vardı ama uçmuyor diyorlardı. Şimdi Mardin'i sat dedik. Yusuf da sözümüzü dinledi. Mardinleri sattı. Şimdi ne aldık uçması için?
Çip aldık.
üç tane tip aldık Yusuf'a. Şimdi bizim benim kümese gidiyoruz, aşağıdaki kümese. Oradan sonra da Yusuf'u eve bırakacağım zaten. Bakalım Yusuf bizim kümesi görünce ne diyecek. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki kümesimize geldik. Bırak elindekini. Kapıyı da kapalı, kedi gelmez. Heh. Aç kapıyı. Bakalım ne oldu, nasıl, beğeniyor mu?
Güzel. Şu yavru benimkinden değil mi Murat abi?
O, o, o yavru değil.
Ya nasıl yavru?
O yavru, yavru mu?
Yavru.
O, o yok. Yavrudan çıkma o. Artık dişi oldu.
Bunlar abinin şeyleri, bandoları.
Evet. Ne diyorsun? Evet. Balkondaki kümes yıkıldığı için
Güzel.
bazı sebeplerden dolayı abim yıktı. Onları da buraya getirdi, balkondaki uçan kuşları da.
Şurada yeni yavrular var.
Yeni yavru dediğin ya büyüdü. Yeme düşmek üzereler.
İşte
Orada zaten anne babalar var bangoların.
çikolata kanat yok.
Kara kanat.
Kanat.
Aşağıda bak, Celal abinin videosunda da gördüğün şey var.
Evet, şu.
Kırmızı baska. Bizim apaçimiz. Gel gitçimiz.
Onun oraya gidip yem yiyip geri geliyordu.
Heh, aynen. Bak en altta kırmızı baska var.
Hatta resim çekmiştim. Yavrular büyümüş vardı.
Ee, onun yavruları şunlardan bir tanesiydi. E, ikisi, ikisi, heh, ikisi onun yavrusu.
Biri hatta saldırı çıkmıştı.
Biri aşağıda büyüdü, biri yukarıda büyüdü işte. O kırmızı baskalar. Şu iş yerindeki ölen bir tane dişimin yavrusu.
Şu kafası beyaz olan mı yoksa çikolata?
Şu. Yani o bakıcı. O onun bakıcısı. O da onun yok.
Arap kelebek değil mi?
O da Bursa.
Yok, Bursa.
O da Ömer abimizin şeyi. Bak bakayım şu şuradaki kuşu beğeniyor musun?
Yavrular çok güzel ama. Hangisi?
Bak, aşağıda yumurtanın üstünde yatıyor. Aşağıda. Heh.
Şu.
Evet.
Güzel.
Al bakayım.
Evet, yorumlarını alalım bari. Nasıl kuş?
Güzel. Kısa da akbaş. Şeyli. Kı- neydi bunun adı?
Kalem. Kalemli.
Kalemli.
Heh.
Güzel.
Beğendin mi?
Yani.
O benim kuş. Ömer Çelebi abimden gelmişti o. Yumurta olarak vermişti bana. Büyüttüm. O benim.
Şunlar kümesin dedesi mi o?
O da benim. Yok.
Yoksa babası mı?
O, onu da bir yerden satın almıştım ben.
Şunu diyorum, kırmızı.
O kırmızı değil. Sarı.
Sarı işi.
Ötekilerde bak şu diğer kuşlarda o elindekinin şey kardeşi mesela şu abisi, şu kız kardeşi.
Onun.
Ha, bu bak üstteki öten abisi, bu onun elindekinin kız kardeşi.
Gördüm. Hı hı. Güzel. Şurada, şunlar bahçesi mi Murat abi?
Ne?
Posta gibi var ya. Biri posta biri tip.
Onlar abimin. Şöyle açak oradan daha rahat bakarsın.
Bunlar hepsi bir soy üretmeden Murat abi.
Onlar hepsi bir soy değil. Arada gene şeyler var. Şu mesela
Şu güllü çok güzel.
siyah beyazın altındakini mi diyorsun? Siyahın üstündeki.
He o.
Onun gibi biraz açılmış. Abimin kuşları bunlar da. Benim burada pek fazla kuşum yok. Fazla kuşa da bakamıyorum zaten. Az olsun, öz olsun.
Şu yeme düş. Yok o ya yavru değil mi?
O, o dişi. O yavru değil, o dişi.
Şu da Bursa. Yok Arap kelebek.
O Arap kelebek. Ali abinin yumurta olarak verip abimin büyüttüğü kuş.
Ali abi video çekmişti. Hepsi bir kuş diye.
O Ce Celal'a.
O zaman mavi başlar, tarabaşlar gitti değil mi?
Abimin kuşları gelince onlar gitti. Ama şurayı kapatak bango görmek istiyor musun? Bu, bunlar bango değil zaten üsttekiler.
Bongo.
Hani bango deniliyor ama öz bango da şuradaki bak.
Şu sarıda.
Heh.
Bunlar.
Aç. Eline alabilirsin de.
Bunların gagaları görünmüyor bile.
Tamam al bakabilirsin elinde.
Yok gerek yok ya.
Şey yapmana gerek yok. Çekinme. Al elinde bak.
Özellikle şu çok güzel.
O Celal abinin mezattan aldığı, bize hediye olaraktan aldığı kuş.
Bakalım hadi di- dişiyi mi beğeneceksin, erkeği mi beğeneceksin? Bir dişiye bak, bir de erkeğe bak. E, ona eline bak, ondan sonra erkeğe bak. Kararını ver. Tarafını seç. Al erkeği de tut.
Dişi biraz daha güzel olsaydı o daha güzel. Bu
Ba- Bango'nun özellikleri ne?
kısa olması. Uçak.
Başka?
Ben fazla bangadan anlamıyorum.
Bir de kafasındaki o kemikler.
Şu biliyorum.
Şu üç kemik olacak bak. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Üç kemik olacak. Gözleri pörtlek olacak. Boyları kısa, bacakları kısa olacak.
Ama daha güzel, sağlık olarak daha güzel olsaydı daha güzel olur.
Emin misin? Şöyle, şöyle yan yana tutak bak.
Benim
Yakala sen de erkeği. Bakalım. Özellikleri ne, nasılmış? Tut şöyle bakayım. Ama bu, bunu tutayım istersen sen de onu tut.
tamam.
Şöyle.
Şöyle.
Kafaları gözüksün, özellikleri. Dur.
Dur.
Ben.
Şöyle tutayım, tamam.
Heh. Bak bakayım özü. Tam ben tutayım bunu.
Tamam.
Heh. Hangisinin gagası daha ufak?
Bu.
Emin misin?
Bunun sivrilik olarak biraz uzun duruyor.
Şöyle yan yana tutak.
Dur. Yok, bunun içi daha ufak.
Değil mi?
Hı hı.
Peki kafasındaki kemik kafa yapısı büyüklüğü kimin? Hangisininki büyük?
Bu.
Yani o zaman erkek öncelikli.
Erkek daha iyi. Şunlar ne Murat abi?
Onlar da abimin bakıcıları.
Tip.
Ne varmış? Tip var.
Tip var. Bir de kelebek var.
Kelebek yavru var. Bir de ha, sabun kanat, Konya bangosu mu ne diyorlar işte.
Bunlar yani bir tane tip var. Gerisi bango.
On, onunla şey eş. Bu da bakı, baktıkları yavru.
Şu.
Evet. O ya, onların baktığı yavru. Pek sağlıklı bakamamış herhalde. Yine de maşallah. E Yusuf ne diyorsun?
Kanala abone olsunlar, like atmayı unutmasınlar.
Değil mi? Bir gün senin çatıda da çekeriz.
Evet.
Yusuf'un çatısına çıktım ama çekemedik videoyu. Vaktimiz kısıtlıydı. Ortam müsait değildi.
Şunlar.
Değil mi?
Evet. Bas değil mi Murat abi?
Evet, onu söyledik işte. O ölenin şeyi yavrusuydu.
Evet, iki tane yavru vardı.
Yok. Biri ba- baktığı annesi.
Hı hı.
Diğeri yavrusu. Bakıcı olan.
Onu tek mi bakıyor?
O tek bakıyor işte. Kocasıyla beraber tek yavruya bakıyor.
Eşi onun hangisi Murat abi?
Ha, o Bursa.
Bursa.
Onlar bakıcı.
Senin markan değil mi Murat abi?
Aynen öyle. O da burada büyüyor. E ne diyorsun?
Güzel kuşlar.
Videoda gözüktüğü gibiler mi? Yoksa değişikler mi?
Videoda gözüktüğü gibiler.
Bir değişiklik yok yani.
Değişiklik. Şurası.
Orası doldu işte. O yukarıdaki kümes yıkılınca abim kuşları buraya getirdi.
Önceden bir çift karabaş vardı. Ya Arap kelebekli.
Onlar öbür taraftaydı. Onlar orada boş kuş vardı öyle. Fazla kuş yoktu orada.
Evet. Şu da burada değil mi Murat abi? Yok, Aktepe'de.
O da Bursa. Trakya olması lazım. Trakya Bursa'sı.
Trakya.
Ona da abim
Bende de vardı onun. Biri kaçtı, biri suda boğuldu.
pe- pek iyi değil zaten onlar da. Onun da meraklısı var. Ama benim hoşuma
Yunus abi besliyor.
Yunus Okullu mu? Bizim Celal abinin videosunda gördün mü?
Yok.
Hangisi?
Kenan, Kenan abi de var. Onda çok böyle kuşlar var.
Onu, o, onu hiç bilmiyorum.
Renklisi beyaz, sarı.
Her neyse o zaman saat geç oldu. Seni de eve bırakak.
Evet.
Hepinize Allah'a emanet. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar.